Ticaret Bakanı Ömer Bolat, iki bin yirmi beş yılına çifte rekorla başladıklarını açıkladı. Ocak ayında mal ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde beş virgül sekiz artarak yirmi bir virgül iki milyar dolara yükseldi.
Burada memnuniyetle belirtmek istiyorum ki iki bin yirmi beş yılına ihracatta çifte rekorla başladığımızı büyük bir mutlulukla sizlere paylaşmak istiyorum. Yani Ocak ayında çifte rekor geldi. İlk rekorumuzu Ocak ayı mal ihracatımızda gerçekleştirdik. Tarihin en yüksek Ocak ayı ihracatı yirmi bir virgül iki milyar dolara yükseldi. Bu yüzde beş virgül sekizlik bir artışa tekabül etmektedir. iki bin yirmi dört Ocak ayında tam yirmi milyar dolar idi mal ihracatımız.
Ocak ayında ithalat yüzde on virgül iki artarak yirmi sekiz virgül sekiz milyar dolara yükseldi. Dış ticaret açığı ise yüzde yirmi dört virgül iki artışla yedi virgül yedi milyar dolara çıktı.
İthalata baktığımızda Ocak ayında da mal ithalatımızın geçen yılın Ocak ayına göre arttığını, yüzde on virgül ikilik bir artışla yirmi sekiz virgül sekiz milyar dolara yükseldiğini ifade etmek istiyorum. Burada sevindirici olan bizim genelde iki yıl önce özellikle otuz milyar dolar civarında aylık ve üstünde olan ihracat rakam, ithalat rakamımızı otuz milyar doların altında tutmayı başardık. Ocak ayında dış ticaret açığımız yedi virgül yedi milyar dolar olarak gerçekleşti. Bu geçen yılın Ocak ayına göre yüzde yirmi dört virgül iki fazla bir artışı göstermektedir. Yine ihracatın ithalatı karşılama oranı geçen yılın aynı ayına göre üç puanlık bir azalışla yüzde yetmiş üç virgül dört olarak gerçekleşmiştir.
Bolat, hedefimiz her ay rekor kırmak dedi.
Hedefimiz Allah izin verirse her ay aylık ihracatta artış rekoru kırarak toplam ihracatımızı yükseltmeye çalışmaktır.